Assassin's Creed Shadows'la beraber serinin yolculuğu nihayet beklediğimiz üzere Japonya'ya düşüyor ve ben de bu videoda karşınıza oyunla ilgili deneyimlerimi anlatmak için çıkıyorum. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Oyunun ön izlenimiyle alakalı bir video hazırlamıştım ve orada ilk izlenimimin iyi olduğundan bahsetmiştim ama şimdi tam sürüm çıkmışken oyunla alakalı neyi sevdim, neyi sevmedim, bununla alakalı daha rahat konuşabileceğim bir videoyla karşınızdayım. Birazdan bu oyunun ana karakteri kim sorusunu sormaya başlayıp oyunun gerçekten iki karakter olmaya ne kadar ihtiyacı vardı ya da bunu başarılı bir şekilde kullanıp kullanamadıklarını, ardından açık dünyasıyla alakalı kimisi tanıdık, kimisi ise yeni olan sistemlerini konuşacağız ve genel itibariyle benim seriyle alakalı yaptığım alışkanlıktan oynadığımız bir oyun haline dönüştü yorumunu kırabilmiş mi kıramamış mı bunları masaya yatırmaya çalışacağım. Videonun devamında ne bulacağınızı böyle özetledikten sonra hadi gelin oyunla ilgili konuşmaya başlayalım. Bu oyunun ana karakteri kim sorusu açıkçası ilginç bir soru bana kalırsa e, Assassin's Creed Shadows için. Dolayısıyla bununla başlamak istedim. Benim gördüğüm kadarıyla hem objektif hem de subjektif olarak oyunun ana karakteri Naoe. Şundan ötürü söylüyorum bunu. Zaten hani halihazırda Japonya'nın yabancısı değil bir kere ve kaldı ki en başından itibaren hani kendisini hem Japonya'daki Assassin's tarikatına bağlayan şey çok bariz bir biçimde. Orada da bununla beraber sadece kendisini değil ailesini de net bir biçimde görüyor olmamızdan ötürü de otomatik olarak anlıyoruz ki hani e, tarihi dönem olarak da doğrudan doğruya kendisini bağlayan bir şey var ve dolayısıyla hikaye olarak da baktığımızda Naoe ağırlıklı olarak oynamayı tercih ettiğiniz karakter olsa da olmasa da bu oyunun ana karakteri gibi gözüküyor. Hikaye ağırlıklı olarak onun üzerinden yazılmış. Ama bu Yasuke'nin yalandan bir yan karakter olduğu anlamına da gelmesin. Onun da gayet ilgi çekici bir hikayesi var ve iyi bir yan karakter olmuş. İşte nasıl olmuş da yolu Japonya'ya düşmüş. Bunu net bir biçimde görüyorsunuz. İnsanların kendisine yaklaşımını vesaire çok da iyi görüyorsunuz. Onu samuraylığa götüren yolun nasıl bir yol olduğunu da daha net bir biçimde görüyorsunuz ve sadece Japonya'da siyahi bir samuray yapalım, ilgi çekici olur falan diye yapılmadığını da anlıyorsunuz. Bayağı güzel bir biçimde ana hikayemize de bağlanan, Naoe ile olan ilişkisi de güzel yazılmış olan, hem fiziksel hem de hikaye açısından ağırlığı olan bir e, karakter yazmışlar. Bunu, bu arada şunu da söylemekte yarar var. Böyle Yasuke ile en baştaki açılış kısmında böyle tutorial'ımsı oynadığım kısım haricinde ikinci kez gerçekten kontrolü bana vermesi ve oyunun içerisinde dahil olması da böyle on birinci on ikinci saati falan da e, buldu ki bu da açıkçası Naoe'nin ana karakter olduğunun kanıtı olarak da söylenebilecek şeylerden bir tanesi diyebilirim hani yeri gelmişken. Bu karakterlerle bağ kurmamız için bütün araçlar kullanılmış durumda. Oyunun açılışı çok yavaş kalmaması için de hani özellikle karakterimizin geçmişlerini oyun içerisinde yaptığımız hani ana görevler ya da yan görevler ya da böyle mini mini e, olaylara bağlanarak hani anlatılmış bazı şeyleri geriye dönüp tekrar hatırlıyoruz. Yoksa hani e, oyunun kendisi zaten uzun. Esas mevzulara bağlamadan evvel işte şöyle geçmişi vardı, babasıyla ilişkisi şöyleydi, aman e, Yasuke şöyle samuray oldu falan mevzularını en başta böyle kronolojik olarak vermeye çalışmış olsa gerçekten çok sıkıcı olabilecekken hem bu problemi çözmüşler hem de normal akışın içerisinde koştururken karakterlerin geçmişine dönüp bize nefes aldırıp bir yandan da böyle hani daha böyle duygusal bir bağ kurmamızı da sağlamışlar. O da güzel olmuş. Neyse, konuyu karakterlerin işlenişine kaydırdım biraz ama hem açılışı hem de hikayeye bağlılığı çok daha organik hissettiren, doğal hissettiren bir karakter olduğu için Naoe bana kalırsa bu oyunun ana karakteri, Yasuke yan karakter gibi kalmış ve ikisi de açıkçası son derece kaliteli yazılmışlar. Peki bu noktada şeyi de sormak lazım. İki karakter olması gerçekten fark ediyor mu oyunda? Ee, bunu kısaca evet fark ediyor diye yanıtlayabilirim. İki şekilde de fark ediyor bu arada. Hem oynanış olarak hem de hikaye olarak. Hikaye kısmına zaten değindik. İkisi de çok farklı yerlerden gelen insanlar oldukları için nihayetinde hikaye açıldıkça onu görüyorsunuz bariz bir biçimde ama oynanış olarak da ön gösterimde hissettiğimiz şeyleri ben çok bariz bir biçimde gördüm. Naoe ile oynarken Shinobi olduğunuzu, Yasuke ile oynarken de Samurai olduğunuzu çok bariz bir biçimde hissediyorsunuz. Ve bu oyunun ilerleyen kısımlarında daha çok skill açtığınızda falan da değişmiyor. Yani ben şeyden çekiniyordum açıkçası. İşte e, Naoe'de yeteri kadar skill açtığım zaman bam güm dalmayı da onunla tercih eder miyim falan diyordum. Yapmak isterseniz yapabilirsiniz, o ayrı ama ya gerçekten hani hem hasarınız az kalıyor hem kalabalıklaştığı zaman Yasuke ile olduğu kadar rahat bir biçimde hareket edemiyorsunuz falan filan. Bir de zaten Yasuke'nin silahları falan da zaten çok daha bariz bir biçimde izbandut gibi fiziğine uygun bir biçimde olduğundan oynanışınızı da etkiliyor. Dolayısıyla Naoe ile oynarken biraz daha cerrah gibi oynuyorsunuz. Ben bir de üzerine ayarlardan Assassination ile tekte alma, hani e, seviye farkı fark etmeksizin tekte alma e, özelliği açıkta oynadım. Bu oyunu biraz kolaylaştıran bir şey olsa da ben size de benzer şekilde oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten hani üzer, yani sizden çok daha güçlü olan düşmanları böyle gizlilikle yaklaşıp çat, çat diye aradan çıkartıp sonra kaçıp ortamdan, hani normalde belki de oyunu geliştirenlerin de istemediği bir hızda ilerletebildiğiniz bir dünyası e, var oyunun. Ama yani diyorum ya arkadaşlar, Assassin's Creed ikiden beri Japonya'da geçmesini bekliyorduk bu e, oyunun ve açıkçası bu oynanış bana birazcık daha hayal ettiğim oynanışa yakın bir şey verdi. Birazdan zaten suikast görevlerinden falan da bahsederken belki söyleyeceğim. Ben bu özelliği kesinlikle açarak oynamayı tavsiye ediyorum. Ama oyunlarda challenge arayan insanların da işini kolaylaştıracağını söylemekte yarar var. Ona göre açmayı siz tercih ederseniz oynarsanız. Yasuke ile oynarken ise bayağı tam bir ayı gibi oynadım arkadaşlar. Adını şu an unuttuğum o devasa bir silahla da oynanışta şu an görüyorsunuzdur. E, oynadım e, ağırlıklı olarak yakın dövüşlerde. Ve yani bam güm işte al yere vur üstlerine zıpla bilmem ne falan filan diye bir dünya zaten skill de vermişler. Hani e, tam bir ayı gibi oynamanızı <laughs> sağlayacak bir şekilde. Bayağı böyle bir tank gibi bam güm dala dala gittim. Çok eğlenceli olduğu anları da oldu bu arada. Yani Yasuke ile oynamak e, çok nadiren bazı görevlerde e, size hani zorunlu kılınıyor gibi bir şey oldu. Hani bütün oynanış sürem içerisinde gerçekten yüzde onu on beşi falan değildir Yasuke ile oynadığım kısımlar. O yüzden çok da fazla görüntü kaydı da yok açıkçası Yasuke ile e, alakalı elimde. Çünkü tercih de etmedim, bir de Naoe'yi de daha çok sevdim. O ayrı bir mevzu. Ama oynadığım kısımlarda şey olmadı ya yine mi bunu verdi? Ya şey gibi düşünebilirsiniz. Spider-Man oynayanlar varsa Mary Jane bölümleri falan filan F falan dedirtir diye arkadaşlar. Bunda öyle bir şey olmadı. Oynadığım kısımlarda çok da keyif aldım. Bazen mesela e, ana görev beni zorladıktan sonra Yasuke ile oynayıp o sekansı bitirdikten sonra serbest bıraktığında da dur ya Yasuke ileyken şu kaleye gireyim, şurayı yapayım, bunu yapayım falan diye böyle birkaç tane ekstradan yan görev, ek görev de yapmak istedim tadını aldığımda. Ama günün sonunda Naoe'ye geçmeyi tercih ettim ben. Oyunun açık dünyasıyla alakalı da yine aslına bakarsanız son yıllarda yapılmış olan Ubisoft oyunlarının her birisini övdüğüm gibi övebilirim. Çünkü yani Ubisoft'un çok eleştirilecek yanı olabilir ama bu açık dünyaları tasarlamakta çalışan ekibi inanılmaz başarılı. Japonya'nın kendi güzelliğini yansıtmaya başardıkları gibi bana kalırsa işte yine Origin sonrasındaki Assassin's Creed oyunları içerisinde baktığımızda en iyi açık dünya tasarımına sahip olan oyunlardan da bir tanesi. Hani bunu dediğim gibi zaten coğrafi olarak ilginç bir coğrafya olmasının işte böyle bol bol tepelerin, dağların, e, düzlüklerin, ovaların, işte efendime söyleyeyim böyle koyların falan bulunması e, sebebiyle çok farklı e, coğrafi kısımlar görüyorsunuz ve daha ilginç hale getiriyor. Böyle karakteri olan bir yerde olduğunuzu hissettiriyor. Yani Valhalla'da falan çok fazla düzlük vardı. Tamam eyvallah zaman zaman tepeler vesaire falan da oluyordu ama harita çok büyük olmasına rağmen Çok birbirine benzeyen yerler e, bulunuyordu. Shadows'da böyle de olmamış geçtiği coğrafya itibariyle. Beni bayağı memnun eden şeylerden bir tanesiydi bu. Bir noktadan bir noktaya seyahat etmek inanılmaz da keyifliydi. Bir de mevsim sistemine de bu arada bir kısa değinmek gerekiyor. Oyunu oynarken mevsimler değişiyor ve mevsimler de gerçekten de bayağı fark ettiriyor. Bilhassa kışın e, her yerde kar yağdığı zaman işte koşuşunuz falan da yavaşlayabiliyor. İşte sular buz tuttuğu için böyle hani gizli gideceğiniz zaman dikkat etmeniz gerekiyor. Hani böyle su, suyun içinde saklanma opsiyonunuz ortadan kalkabiliyor. Bir de buz üzerinde koşmaya çalıştığınızda karakteriniz kayıyor falan gibi çok daha gözle görülür şeyler olduğu gibi diğer mevsimlerde de açıkçası çevrede çok güzel değişiyor. Özellikle sonbaharını da çok sevdim ben bu arada. Oyun içerisinde bayağı böyle sağa sola bakına bakına gittiğim dönemlerden bir tanesi oldu falan. E, bu mevsim sistemi de hani oyuna gayet güzel bir çeşitlilik katmış ve hani dünyanın gerçekten karakteri olduğunu hissettiren bir değişiklik olmuş. Bunu da bayağı bir beğendim. Açık dünya içerisinde bir scout sistemi kurulmuş. Hani e, gözcüleriniz var. Bir göreve gideceğiniz zaman e, ilk etapta size çok net bir biçimde nereye gideceğinizi söylemiyor. Hangi bölgede, hangi şehrin civarlarında kaldığını falan söylüyor. Siz o bölgede gözcü yollayarak bir araştırma yapıyorsunuz. Çok devasa bir mekanik sayılmaz. Bu gözcüleri ekstradan şey için falan da kullanıyorsunuz. İşte loot yaparken böyle gözcülerinizin taşıyabileceği e, işaretliyorsunuz. Gözcülerinizi taşıyor. E, mevsim değiştiği zaman sığınağınıza gidiyor falan gibi böyle bir sistem falan da yapmışlar. Buralarda da kullanıyorsunuz. Çok derin bir sistem olmamakla beraber özellikle hani basit bir sistem ile birlikte oyunla ilgili bağ kurmanızı sağlayacak bir diğer şeyi sağlamışlar. Yani oyunla ilgili bağ kurmaktan kastım nedir burada? Doğrudan doğruya aslında bir noktayı takip ediyor olsanız her görevde bu işte basit bir şekilde haritada neredeymiş falan diye arama işlemini yapmadan gittiğiniz bölgeleri hatırlamanız çok daha zor oluyor. Bunu biliyorsunuz. Valhalla'da da yaşadım ben şahsen aynısını. Sizin de yaşadığınızı tahmin ediyorum. Odyssey'de de yaşadım, Origin'de de yaşadım. Yani noktayı takip ederken hiç böyle burası neresiymiş, hangi köydeyim, kasabadayım, hangi kalenin yakınlarındayım diye çok da bakmıyorsunuz bir yerden sonra, özellikle belli bir saatinden sonra iyice sallamamaya başlıyorsunuz. Ama bu özellik sayesinde en azından şeyi görüyorsunuz. Aa, şu an Yamato'dayım, şimdi e, Oni'ye geldim vesaire, gitmem gerekiyor vesaire falan dediğinizde böyle bölgeleri de haritaya bakarak özellikle seçtiğiniz, aradığınız falan bir sekans işin içerisine girince birdenbire gerçekten oranın yerlisiymişsiniz gibi takip etmeye falan başlıyorsunuz. Şu tapınak şu bölgedeydi vesaire falan diye isimleri gördüğünüzde kendiniz de gidiyorsunuz. Çok zor bir şey değil. Çok basit puzzle'lar bunlar. Öyle hani ay ben bunu bulamazsam, aklımda tutamazsam ne olacak diye düşüneceğiniz şeyler değil. Zaten hani ipuçlarını her türlü veriyor size. Şu bölgede şu kasabanın işte atıyorum kuzeydoğusunda falan diyor ve siz de oraları arıyorsunuz ve yani bir dakikadan kısa sürede falan buluyorsunuz çoğunlukla. Ama bunu sık sık yaptığınızda etkisi bayağı bir yüksek olmuş. Oyunun içerisinde nokta kovalamaktan ziyade orada olduğunuzu bir tık böyle bir size psikolojik olarak hissettirmeyi başarmış. Böyle küçük bir şeyin böyle güzel bir etkisinin olmasını görmek de beni mutlu etti. Ee, ama öte yandan mesela açık dünyadaki kale yağmalama mevzularından e, birazcık hani sıradan ve hani zaten çok da sık örneğini gördüğümüz bir şey gördüm. Kale yağmalamadan kastım şu. Hani e, oyunda pek çok kale var. Zaten Japonya'da bir dünya kale olduğu için oyunun içerisinde de bunlar var. Bu kalelerde bir özel loot var. Ama o loot'u alabilmek için, o loot'u alıp kaleyi temizleyebilmek için iki ila beş arası e, kaleden kaleye değişen sayıda Özel samurayı öldürmeniz gerekiyor. E, kale büyük olduğu zaman bu samurayların tam yerini tespit etmek falan bazen sıkıntı olabiliyor ve hani Naoe ile oynarken gizli gizli gidiyorsun, yerini buluyorsun, işte suikastla aradan çıkartıyorsun ve sonra gidip loot alıyorsun şeklinde ve çok çabuk bir biçimde sıradanlaşan bir döngü hani gördüm orada. Biraz daha ilginç ne yapabilirlerdi? Benim de aklıma da bir şey gelmiyor aslına bakarsanız ama açık dünya tarafında hani sıradan bulduğum ekstra yeni bir şey burada da deneselerdi dediğim bir bu kale yağmalama mevzusu bulunuyor. Suikast görevlerine bir tık değinmek istiyorum ben arkadaşlar. Ee, büyük oranda ben Naoe ile oynamamın sebeplerinden bir tanesi bol bol suikast görevi olması. Hani her bölgede aslında ortadan kaldırmanız gereken böyle irili ufaklı organizasyonlar e, ortaya çıkıyor. Ana hikayeyle bağlananları da var bazılarının. E, yan görevlerle bağlı olanları vesaireler de var ya da hiçbir görevle bağlı olmasa da gidip işte suikast yaptığınız ve aradan çıkarttığınız, kısmen e, ortadan kaldırdığınız karakterin de hikayesini öğrendiğiniz falan bir şey yapmışlar. Ben şahsi olarak çok tutuluyorum hani bu tip görevlere. Böyle Shadow of Mordor ve War'da da hani Nemesis sistemi sebebiyle çok tutulmuştum. Birilerini ortadan kaldırıyorsunuz, organizasyonları çökertiyorsunuz falan gibi bir mantık benim hep hoşuma gidiyor. Tabi burada e, az evvel saydığım Shadow of Mordor ve War'daki gibi böyle rastgele yaratılmış hedefler değil bunlar. Elle yaratılmış karakterler, elle yazılmış karakterler. Ama yani hani gerçekten rastgele yaratılmış bir sistemde koysalar da böyle endgame'inde oyunu bitirdikten sonra oynamaya devam edebiliyor olsak oynarım çünkü gerçekten çok keyifli e, geliyor bana. Burada da çok da fazla kovaladım bu görevleri. Hatta yani e, Naoe ile oynarken tekte Assassination'ı ortadan kaldırabilme özelliğini açtığım için de mesela daha yirmi levelken e, otuz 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 beş levellik e, organizasyonları da ortadan kaldırmaya da kastım ve başarılı da oldum diyebilirim. O da ekstradan bir hoşuma gitti, bir tatmin etti ama yani işte dediğim gibi tekte öldürmek de biraz kolaylaştırdığı için e, biraz yalandan bir başarı gibi de hissettirdi. Biraz böyle bir ya ulan aslında kolay aldım da yendim, şimdi bu kadar e, gaza gelmenin manası yok diye kendi kendime düşündüm ama her halükarda da büyük keyif aldım. E, bununla beraber böyle bunda da hani gidin bunu öldürün falan gibi bir durum yok. Bu suikast görevlerinde de işte sana karakteri çok net gösteriyor, gidiyorsun ve öldürüyorsun gibi değil. E, bazılarını bağışlayabiliyorsunuz eğer e, öldürmeden evvel biraz araştırırsanız, dikkatli dinlerseniz hani çok da tehlikeli olmayan karakterler de olabiliyor ve böyle kararlar da alıyorsunuz. Burada verdiğiniz karak- kararlar çok e, devasa kritik kararlar olmasa da bağışladığınız bazı karakterler e, size böyle yoldaş olarak da katılabiliyorlar. Çok devasa savaş suçları işlemedilerse diyeyim yani hani özetle. Böyle hani ufak tefek nüansların olması da güzel olmuş. Bağışlayabildiğim yerde bağışlamayı tercih ettim e, bazı karakterlere ve güzel de oldu yani hani böyle bir değişiklik yapmışlar. Birazcık daha derinleşmesini isterdim. Sığ kalmış bir sistem olabilir bu biraz ama yine de hoşuma gitti. En azından böyle bir şey yapmış olmaları. Hideout sistemine, yani sığınak sistemine de bir e, minik değinmek istiyorum arkadaşlar. Herhalde en çok eleştireceğim sistemlerden bir tanesi budur. Çünkü benim birazcık beklentim de fazlaydı. Beklenti fazla olunca hayal kırıklığı da fazla olabiliyor tabii. Ben potansiyelini tamamen kullanamadıklarını düşünüyorum açıkçası bu hideout sisteminin. Brotherhood'daki sistemi ben çok seviyordum açıkçası. Hani benzer bir şekilde e, daha böyle e, bir yerlere suikastçı yolladığımız ekibimizden kendi ligimizi kuruyoruz çünkü yani nihayetinde bir yerden sonra oyunda ve bu ligi yönetmek adına e, daha ekstradan görevler falan verebildiğimiz bir dünya olsaymış güzel olurmuş gibi e, düşündüm.
Düşünüyordum. Öyle olacağını hayal ediyordum yani en azından. Çok da öyle değil. Ona nazaran çok daha e, yüzeysel kalmış. Farklı da bir yönü keşfetmeye çalışmışlar diyebiliriz. Böyle güzel bir karargah yapmak isterseniz ihtiyacınız olan her şeyiniz var. İşte binaları yerleştiriyorsunuz, onları birbirine bağlıyorsunuz falan filan gibi şeyler var. Ben çok fazla kozmetik tarafıyla ilgilenmediğim için işlevselliğine e, çok fazla e, odaklandım. Ama yani işlevsellik olarak baktığınızda da gerçekten binalar yapıyorsunuz. O binaları upgrade'lerde kullanıyorsunuz. Sizi güçlendiren bir diğer mekanik oluyor ama yani e, bununla kalıyor. Biraz yüzeysel kalmıştan kastım e, buydu. Bu eleştirdiğim ve benim beklentimi karşılamayan yanı haricinde e, hakkını vereceğim yanı da şey olabilir arkadaşlar. Böyle ekibimizle bir araya geldiğimiz, gündelik hayatlarına şahit olduğumuz, kadeh tokuşturduğumuz, zaman zaman yan görevlerle de desteklenen yapısını sevmedim değil. Hani bu bütün bu olayların. Çünkü işte hideout'a dön, e, bununla takıl diyor mesela bazı karakterler için. Çok sıradan şeyler bunlar ama yani sonuçta yoldaşınız varsa ki hani şey de var, e, romantik ilişkiler kurabildiğiniz yoldaşlarınız falan da var. Pek çok aksiyon R P G oyununda gördüğümüz şeylerden bir tanesiydi. Yani yüzeyselliğini derinleştiren bir mekanik olarak değil de E, alıştığımız bir mekanik olarak gördüğümüz bir şey olmuş. Ha, kaynak toplayıp bütün binaları yapayım, upgrade'lerini yapayım falan diye hırs yaptırmıyor mu? Yaptırıyor benim gibi e, loot yapmaktan ve işte her şeyi fulllemekten keyif alan bir insansanız. Ama dediğim gibi yani birazcık daha fazlasını görmek de istiyor insan. Son olarak bir de e, Japon kültürünün kullanımından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hem geleneksel Japon kültürünü çok iyi kullanmışlar. İşte atıyorum resim yapması olsun, e, müziği olsun vesaire. Böyle gerçekten hem modern hem de e, geleneksel olan işte Japon kültür ve sanatlarını, görsel işitsel sanatlarını çok net bir biçimde kullanıyorlar. Özellikle işitsel tarafta hani hem geleneksel Japon müzik aletleriyle yapılan müzikler görüyorsunuz hem de bazı yerlerde modern bayağı bildiğiniz şeye falan baktığımı e, hatırlıyorum ya. Yani böyle mix gibi yapmışlar. Böyle geleneksel başlayıp birdenbire doksanlardaki Japon rock gruplarından esintiler içeren şeyler de görüyorsunuz. Bayağı yani neredeyse J-pop'a falan da bakacaktım. Bayağı bazı yerlerde elektronik müziğe dönen öyle remixler yapılan e, gaz şeyler falan da yapılmış. Bu belki dinlediği müzik konusunda takıntılı olan insanların hoşuna gitmeyecek bir şey olabilir. Gelenekselle moderni gerçekten çok güzel bir biçimde kullanmışlar bana kalırsa. Benim kulağıma çok hoş geldi. Ben çok öyle müzikten anlayan bir insan değilimdir ama güzel bir şey duyduğum zaman da anlarım yani. Hoşuma giden bir şey duyduğum zaman da anlarım nihayetinde ve kullanım yerlerine göre kimi zaman moda sokan, kimi zaman da böyle gaza getiren e, şeyler de duymuş olmak hoşuma gitmişti. Görsel taraftaysa sahnelerde olsun ya da genel itibariyle içinde bulunduğunuz atmosferde olsun böyle Kurosawa filmlerini andıran şeyler de görüyorsunuz. Baya böyle zaman zaman Japon B sınıfı filmlerden göreceğiniz sahneler de böyle kareler de e, karşınıza çıkıyor falan. Ya da işte manga okuyan bir insansanız sanki mangalardan fırlamış gibi gelen karakterler falan da e, karşınıza çıkıyor. Animelerden, mangalardan fırlamış gibi karakterler ya da hikayeler falan da görebiliyorsunuz ve dolayısıyla bugün itibariyle Japonya'da üretilen her türlü görsel işitsel eserden esinlenen ve bunlardan hareketle üretilmiş pek çok şeye denk geliyorsunuz ki bu, bu da açıkçası beni bayağı memnun eden şeylerden bir tanesi oldu. Japonya'ya gitsin gitsin derken tabii ki böyle mimarisi, coğrafyası falan filan. Tabii ki bunlardan ötürü de çekici gelen bir fikirdi Assassin's Creed'in Japonya'da geçmesi fikri. Ama üzerine böyle iyi sanatçılarla çalışıp güzel de böyle müziklerle falan desteklenmiş olması ekstradan da hoşuma Gitti. Şu oyunu şöyle bir güzelce bitirdikten sonra Spotify listeme eklenecek neler var neler yok falan diye de bakmak istiyorum. Bayağı iyi çalışmış ekip. Özetle bu şekilde arkadaşlar, yaklaşık kırk saati devirmiş bulunmakla beraber hala daha ana hikayesini bitiremedim. Ama bu noktaya kadar yine devrimsel bir yenilik görmemiş olsak da benim en başından beri en büyük problemim olan alışkanlıktan ötürü oynadığımız oyun olma ünvanını kırmayı bana kalırsa başarıyor. kırk saat devirmiş olmama rağmen hala daha ana hikayeyi bitirebilmiş değilim. Çünkü çok daha koştur koştur ana hikaye yapmak da istemiyorum. Çünkü oyun içerisinde her geçirdiğim vakitte bayağı büyük keyif alıyorum ve bitmemesi için de acele etmiyorum. Valhalla'da yaşadığım o hadi artık bitsin, hadi şuna koşturayım noktasına gelmedim. Bir otuz saat sonra gelir miyim? Çok zannetmiyorum. Çünkü özellikle Origin sonrası Assassin's Creed serisinin e, aldığı hal düşünüldüğünde o oyunlarla kıyasladığımda benim en sevdiğim oyun olmayı da başardı Shadows. Assassin's Creed ikiden beri serinin Japonya'da geçmesini bekleyen bir insan olarak benim oynadığım gibi özellikle Naoe ağırlıklı oynayan insanlar için son derece tatmin edici olduğunu da düşünüyorum. Söz konusu Assassin's Creed olduğu zaman fiyatı itibariyle de insanların acaba bu para verilir mi diye düşündüğü bir oyun haline geliyor ama her halükarda bu sunduğu oynanış süresi ve işte hani hem ara sahnelerinin hem efendime söyleyeyim prodüksiyonunun hem de oynanış süresinin e, size sunduğu itibariyle ben vereceğiniz parayı da hak edeceğini düşünüyorum ama tabii ki bu hani oyunun hak etmesinin haricinde bizim ekonominin getirdiği bir şeyle ötürü e, bir oyuna bu kadar para vermek mevzusundan ötürü de açıkçası her zaman bir dezavantajlı olduğunu düşünüyorum. Sadece bunun değil, bütün triple A oyunların. Dolayısıyla Ubisoft Plus üzerinden oynamaya çalışabilirsiniz. Bir takım yöntemleri var onun da, doğrudan doğruya Türkiye'ye açılmış olsa da P C üzerinden de oynama şansınız oluyor. Onu bir araştırabilirsiniz. Ya da indirim dönemlerini her zaman bekleyebilirsiniz. Çıktığı günde full fiyatından alıp oynuyorsanız da indirimini bekliyorsanız ya da Ubisoft Plus üzerinden vesaire de oynuyorsanız hiç fark etmez, verdiğiniz paranın hakkını verecek bir oyun olmuş bana kalırsa Assassin's Creed Shadows. Diyeyim ve lafı da daha fazla uzatmayayım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.